Yavaş. Sandalye kazayla cama gelmiştir. Yani disiplin cezası gerektirecek bir durum göremiyorum ben ortada Hayat Hanım.
Müdür bey, siz şaka mı yapıyorsunuz? Bakın ben de öğrencilere disiplin cezası verilmesinden yana değilim. Hatta bu istediğim son şey. Fakat bu kez durum farklı diyorum size.
Evet farklı. Koray bizim en iyi müşteri...
Hı.
Pardon öğrencimiz. Ona böyle bir ceza vermek ayıp. Üstelik okulumuza yaptığı bağışlardan sonra nankörlük olur bu Hayat Hanım.
Ben de tam olarak bundan bahsediyorum müdür bey. Bakın Koray bu yaşına kadar hayatında istediği her şeye parayla sahip olmaya alışarak büyümüş bir çocuk. Fakat burası bir okul. Burada kimse yaptığı bağışlarla ya da parasıyla imtiyaz sahibi olamaz.
Olur.
Ah!
Hiç duymadınız mı? Parayı veren düdüğü çalar.
Öyle mi? O zaman bugün parayı veren camı kırar, yarın parayı veren bu okulu yakar, öyle mi?
Yavaş! Bakın Hayat Hanım. Siz okula gelmeden önce dosyanızı inceledim ve ne sordum kendime biliyor musunuz? Bir öğretmen nasıl olur da bu kadar sık görev yeri değiştirir diye merak etmiştim. Ama şimdi anlıyorum neden biliyor musunuz? Çünkü siz fazla konuşuyorsunuz Hayat Hanım. Fazla ve dik konuşuyorsunuz.
Şerif Bey, ben hayatım boyunca yanlış gördüğüm her hususta susmak yerine konuşmayı gerekirse dik konuşmayı tercih etmişimdir. Doğru olan da budur, değil midir?
Değil. Özür dilerim bakın isterseniz size durumu bir atasözüyle anlatmaya çalışayım. Ne derler bilirsiniz. Erken öten horozu.
Şerif Bey! Pardon. En azından lütfen rica ediyorum gidin Koray'la konuşun o zaman. Bana burada gözdağı vereceğinize öğrencinize yaptığı şeyin yanlış olduğunu anlatın rica ederim. Bakın sizi bir kere uyardım, vapur kazası oldu, dinlemediniz. İkinci kez uyarıyorum. Eğer şu anda bu çocuğa bir sınır çizilmezse yarın öbür gün her şey kontrolden çıkacak, haberiniz olsun.
Başka bir mevzu yoksa müsaade sizin Hayat Hanım.
İyi günler.
Ala. Ala.
Zeynep? Hayırdır, canın sıkkın gibi, ne oldu?
Yo yo iyiyim sağ ol.
Var sende bir şeyler ama neyse. Ya okul çıkışı bir şeyler mi yapsak?
Olmaz olmaz Gözde. Çıkar çıkmaz eve gitmem lazım.
Hem gezerdik, biraz havamız değişmiş olurdu.
Bak olmaz, ısrar etme. Dün de maç yüzünden zaten geç gittim. Bugün hemen eve gitmem lazım.
Eve bir saat geç gitsen bal kabağına dönüşeceksin sanki.
Neyse neyse ben bir lavaboya gidip geleyim sonra seni ikna ederim. Beni aşağıda beklersin değil mi? Beklerim beklerim hadi git.
Gelemem Gözde. Gelemem.
Abi hala etkisindeyim. O nasıl maçtı Ronnie ya?
Kardeşime bak be. Rambo gibi son anda dirilip savunun adiler dedi. <laughs>
Ee, oğlum analar Rambo'yu almış, Battal Gazi ile birleştirmiş. Çıkan sonuç Gazi Ronaldo.
Ya o değil de bir ara gerçekten o sandalyeye mahkum kaldın sandık Ronaldo ya.
Ah be abi.
Ya arkadaşlar, amacım sizi korkutmak değildi. Ama beni düşündüğünüz için çok teşekkür ederim. Sadece o Koray denen herifin yüzündeki şok ifadesini görmek için küçük bir oyun oynamamız gerekti.
Adam jigsaw beyler. I want to play game.
Aa, arkadaşlar ben telefonumu sınıfta unuttum ya. Siz geçin, ben geliyorum.
Tamam hadi.
Nasıl yaptın ya?
Oğlum her zaman yapamam.
Bir daha gözünü lütfen bir daha yap.
Boğazım acıyor.
Ya yapsana.
Merhaba Burak. İyileşmene çok sevindim.
Sağ ol Gözde.
Bu arada maçta tebrik edecektim ama...
Niye gelmedin?
Kız arkadaşım benden rahatsız oluyor ya. Elinde olsa bir kaşık suda boğacak beni.
Yok canım. Ya sonuçta Sevda da yanlış anlamış. Biz arkadaşız sonuçta değil mi?
Evet. Aynı sınıfta okuyan iki arkadaşız. Niye böyle yapıyor ki acaba?
Peki Koray? Onunla da sadece arkadaş mısınız? Yoksa sevgili mi?
Yok canım, ne sevgilisi? Yani eski okulda bir ara denemiştik ama yürümedi.
Ayrılığın acısını atlatamamış anlaşılan.
Kaybetmeyi pek kabullenemez kendisi.
Fark ettim.
Ama takılma sen. Alışır zamanla.
Sen de Sevda'ya takılma. Ben onunla konuştum. Artık bir sıkıntı olmaz.
Çok sevindim. Artık benim yüzümden bir sıkıntı çıksın istemiyorum.
Böyle olmayacak.
İyileşmene de çok sevindim.
Aşkım. Seni merak ettim.
Telefonu unutmuşum da onu almaya geldim.
Hmm. Nerede telefonun?
Sınıfta. Ben bakıp geleyim.
Ne söyleyeceksen şimdi söyle. İçinde tutma.
Tehdit faslı kapandı kızım. Sen ondan anlamıyorsun. O yüzden ben bir üst level'a atladım. Madem laftan anlamıyorsun, sen kaşındın. Süs köpeği.
Bu hayatta hiçbir karşılık beklemeden başkalarına yardım eden insanların olduğunu unutacak kadar ne yaşadınız siz?
Ben. Benim civciv ortadan iki gün kayboldu. Bir geldi geri tıkır tıkır çalışıyor. Araba cillop gibi olmuş. Anlamadım kim yaptı, niye yaptı ama çok iyi olmuş gerçekten.
Belki de gizli bir hayranınız vardır.
Peki Koray? Onunla da sadece arkadaş mısınız? Yoksa sevgili mi?
Yok canım, ne sevgilisi? Yani eski okulda bir ara denemiştik ama yürümedi.
Ayrılığın acısını atlatamamış anlaşılan.
Aynaya, aynaya bak biraz aynaya.
Ne, ne var ya?
Aynaya bak, görmüyorsun.
Ne var ay? Ne bakacağım ben?
Aynaya bak biraz.
Ne var?
Hadi be.
Ne var ya, ben niye bakıyorum aynen? Ne yapacağız? Araba kullanırken de porselen gibi mi kullanacağız arabayı? Taş bebek gibi mi kullanacağız? Hayır, Gözde yüzüme bak bakayım. Bir şey mi var benim yüzümde bak. Gözde.
Ha, efendim abla?
Ben seni tüpsüz dalış rekorunu kırmaktan alakoymayayım yavrum. Sen kır rekorunu, yüzümde bir şey mi var? Bak bakayım benim.
Yok bir şey.
Kendi tipinize bakın. Orman kaçkı, homo sapiensiniz hepiniz. İnsanın sinirini tepesine çıkarıyorlar yemin ediyorum.